Evet, hepinize selamlar. Hepiniz tekrardan yeni bölüme hoş geldiniz. Çok istekli bunu tatlı tatlı söylediğiniz, hani yeni bölüm gelsin ya da kısa çektiğin video ya da daha uzun yap vesaire diye. Şimdi oyuna başlıyorum bu arada, yükleme ekranında. Şu an az önce save'lemedi oyunu.
Slim. He's a fool, bro. Sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition?
Bir şey baştan yapacağım ama yaptığım şey yapmıyorum. Ben ne yapıyorum acaba? <laughs> Ne istiyor bu? Get a car. Okey bebeğim, okey. Ben bir araba bulurum. Yani şu pek hoş görünmüyor ama işimizi görür ya. Yarış başlamadan önce ben bir araba yarışı. Ama bu ne ya? Bunlar benden de kötü sürüyor ya. Slipstream günü. Tamam. Ya sonuncuyum ya. Bana ne?
See you later.
Ya bu arabayı almasaydım keşke ya. Öyle yoldan bulduğum arabayı aldım ama.
Relax, where you belong.
Ay. Ay. Acaba araba sağ salim bir şey olur mu ya? Dayanır mı? Çok kayıyor. Bu yarış bitmeyecek galiba. Böyle, aa! Ya, ya bana ne, onlar şey yapmış ya. Çarpmış bırakmış. Tamam, sakinim, sakinim. Şu an bütün sakinimle bu yarışı kazanacağım. Bütün sakinliğimle bu yarışı kazanacağım.
Fuck.
Sakinim.
Hey, you just turned this into a bus.
Ah, <laughs> arabanın son hali. <laughs> Hadi, hadi. Ve kaportayı da uçurttuk. Kaporta da artık bizimle değil. Burayı hatırlıyorum, burası tren şeyiydi. Acaba arabayı değiştirsem sayılıyor mu ya? Kendi iyiliğim için arabayı değiştirmem lazım. Bunların içinden geçince galiba speed boost alıyoruz herhalde. Almasam daha iyi ben. <laughs> Yavaş yavaş gitsem daha iyi. O kadar Need for Speed oynamış insanım ama şu GTA'daki arabaları bir türlü kontrol edemiyorum gerçekten. <laughs> Yarış başladıktan sonra. Kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Durun. Onları kaza yaparak şöyle bir kenara ittirerek. Şu an ikinciyim, bakın ikinciyim. Neden? Çünkü artık haritayı biliyorum ezbere.
Biraz fazla girmiş olabilirim buradan. Biraz fazla girmiş olabilirim ama toparlayacağım. Toparlayacağım. Ciddi söylüyorum, toparlayacağım.
Damn, you might actually be some competition.
Acaba bunları arabalarından indirip ben onların arabasını kullanabilir miyim ya?
Are you crazy?
Şu an 6.'yım arkadaşlar. Büyük bir inançla devam ediyorum. Büyük bir inançla bu arabayla bu yarışı bitirebileceğimi düşünüyorum ya. Ama çok dönüyor bu araba. Ben bir şey yapmıyorum ya.
Is that how you want to play?
<laughs> Ay. Saat yapsam çok dönüyor. Böyle atacağım kendimi buraya ya. Yok. Franklin yarışa küstü. Franklin hayata küstü ya. Franklin'de hayata küstürüm gerçekten. Önce bir şunları... Ama
Don't mess it up, Franklin.
Franklin kovalasın sizi. Bu arabayla ben zaten bu yarışı kazanırsam gerçekten bana bir daha şey demezsiniz yani. Sen çok kötü araba kullanıyorsun falan demezsiniz. Yani şunun kontrolünü bir şey yapsanız, hissetseniz ki belki biliyorsunuzdur da. Şunları buradan geçemiyor muyuz? Birinci oldum. Aa, olamadım. Üçüncüyüm. Hadi bir kaza yap. Hadi bir tanem. Hadi. Buraya girmeseydim iyiydi ama bir dakika galiba. Durun. Sanırım, galiba sanırım. Ama büyük konuşmayayım. Bana şu çarpmasınlar arkadan falan. Ya ama işte bu olmaz ki ya.
You asshole, move! I thought you said you could drive.
Durun. Birinciliği vermeyeceğim size. Ama yapmayın işte. Onu bana yapmayın. Hepsi önümden gidiyor ya. <laughs> Hepsi önümden geçti gitti yine ya. Of. Birinci olunca Toto'nu kaldırmayacaksın. Aha. Aha. Son deneyişim.
Rookie's trying to pull some moves.
Şeydeki gibi. <gasps> Şeydeki gibi. Hayır ya, çok az kaldı ya.
Right.
<laughs> Ya ikinci.
Oh, shit, get back here!
Ya. Hiç kimsenin güzel arabası olmaz ya. Şunlara bak. Bu işimi görebilir. Şimdi şuna gideyim diğer görev yerine kadar. Get the fuck off. En azından yolu tutan bir araba. Ne kadar da yolu tutan bir araba. <laughs> Bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim. Ben güzel bir araba bulup o yarışı yapacağım galiba ya. Mini Cooper mı o? İşimi görür. Her türlü Range Rover'mış ama bir şey söyleyeyim mi? Yani hızlı yapmazsa bile en azından. Range Rover mı?
Gideceğim ben yarışı. Çok taktım kafaya. Bu daha mı güzel araba? Yok. Ya bu gayet iyi şu an benim için. Susun be. Bu oyunda gerçekten gıcık oluyorum öyle. Enemies mi? Aha.
Look out the way.
Bir dakika, şu an yarışla event yapma arasında kaldım da. Yarış. Baby. Arabam yine ortalamanın altında bayağı. <laughs> Araba yarışında jiple katılmak. Ne kadar da dayanıklı bir araç. Bana dayanıklı lazım. Şimdi dayanıklı olduğu sürece ben hallediyorum. Los Santos'un yollarını ezberledik artık. Kendimi şey gibi hissediyorum. Arabaları böyle sırayla devreden çıkarıyoruz şimdi. 5. oldum. Yine mi aynı yer ya? Durun, arabaya alışmam lazım. Bana yarış sonuna kadar dayanabilecek bir araba lazım sanırım. Eve geldim anne. Şimdi tam benim questim olacak. Ona gideyim bari bu sırada. Ezberledim yolları ya. <laughs> Los Santos benden sorulur lütfen. Neyse şimdi bence bu bölüm araba yarışı üzerine falan kurulu olabilir. <laughs> Bölüm burada noktalayabiliriz. Ben bu sırada size bir Los Santos turu attırayım. Bakın araçlar benden nasıl da nefret ediyor. Hatta bu sırada şeye doğru gidelim. Soru işaretine doğru gidelim. Ne diyecektim? Heh. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yeni bölümlerin gelmesi için de aynı zamanda beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman sizin için bir tane bonus eventi şuradan yapabilirim. Müthiş araba kullanışımla. Nerede o?
He's taking my bag! My life is in there!
Aha.
You got to get it back. All my traveler's checks were in there.
Çok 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 çok. Alın. Nerede? Çantasını almıştı. Aldı. Kurtardım, onun çantasını çalmıştı. E? Olmadı mı şimdi event?
Did that just happen? Oh, shit.
Hah. Güle güle kullan. Bacımsın. Ama şimdi arabayı bana ver. Sus be. Sus kadın. <laughs> Arabanın kapısına ihtiyacım yok. <laughs> Yazın hava sıcak oluyor biliyorsunuz. O yüzden şeyi çıkartalım, kapıyı. Daha iyi bir araba sürüş keyfi için kapılarınızı arabanızdan çıkartınız. Sanki sizce geçirebilir miyim bunu ya? Neyse. Bu kadar bu bölüm. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize öpüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.